Selam arkadaşlar. Sıfırdan Sınava Matematik kampımızın 12. dersi olan oran orantı konusu ile karşınızdayım. Bu dersimizde oran orantı ve aritmetik ortalama olmak üzere iki başlık inceleyeceğiz. O halde hazırsanız başlayalım. Evet, ilk başlığımız oran orantı 1. Neymiş oran? Aynı cins iki çokluğun bölüm şeklinde karşılaştırılmasına oran, iki oranın eşitliğine de orantı deniyor. Gördüğünüz gibi A bölü B, A'nın B'ye oranı şeklinde ifade ediyoruz. Ama şu eşitliğe orantı diyoruz. Aynı zamanda A bölü C eşittir B bölü D biçiminde de gösterilebiliyor. Şimdi bunun birazdan kanıtını yapacağız. Aynı şekilde bu orantı A çarpı D eşittir B çarpı C şeklinde de ifade edilebiliyor. Buna içler dışlar çarpımı belki duymuşsunuzdur. Bizim meşhur içler dışlar çarpımımız var. A ile D'yi çarparsın eşittir B ile C dersin. Burada olduğu gibi. Şimdi bu kısımda çarpı C'yi A'nın yanına bölü olarak atarsam A bölü C olur. Çarpı D'yi karşıya bölü olarak atarsam B bölü D olur. Yine bu bağıntı da buradan gelmektedir. O halde örneği inceleyelim. X bölü 12 eşittir 2 bölü 3 ise x kaçtır? Şimdi burada iki tane yol göstereceğim. Birincisi içler dışlar çarpımı. Meşhur bizim içler dışlar çarpımı. Çarptım 3x, çarptım 24 ise x buradan 8 gelir. Diğeri de arkadaşlar mantık kurma. Nasıl? Diyorum ki paydalarla paylar arasında kıyas yapıyorum. Payda 4 kat artmış mı? O halde payda 4 kat artmalı ve 8 olmalı derim. Haydi diğer örneğe bakalım. Bakın içler dışlar yaparak soruyu çözmüş. Bir de mantık yoluyla biz bakalım. Şimdi payda yarıya mı düşmüş? O zaman payda yarıya düşecek. 3'ün yarısı nedir? 3 bölü 2. O zaman ben gelir derim ki 3x eksi 5 eşittir 3 bölü 2. Bu kısımdan eksi 5'i karşıya artı olarak çekerim. Değil mi? Eksi 5 buradan kayboldu. 2 kere 5 10. 3 daha 13 bölü 2 oldu. Bu neye eşitmiş? 3x'e. Şimdi bu kısımdan çarpı 3'ü bölü olarak atarsam x buradan ne gelir? 2 çarpı 3'ten 13 bölü 6 gelir derim. O halde bol bol örnek çözerek meseleyi pekiştirelim. Evet, örneklerimiz sizler için 6 tane seçtim. Siz kitabımızdaki tüm örnekleri çözüp öyle diğer konuya geçin ki sağlam olsun. O halde ilk örnekten başlıyoruz. Şöyle içler dışlar yaparım. Doğru muyum? 5 kere 6x 30x eksi 5 kere 4 20 eşittir. Geldim bu kısma 3 kere 3 9. Sonra diyorum ki eksi 20'yi karşıya artı olarak geçirirsem 30x eşittir 29 olur. Buradan x ne gelir? 29 bölü 30.
Devam ediyorum. Hemen içler dışlar. Doğru muyum? 7 çarpı x 7x. Eksi 7 kere 7 49 eşittir. 8 çarpı x 8x. Eksi 8 kere 6 48. Bu kısımdan küçüğü büyüğün yanına atıyorum. Siz de her daim böyle yapın. Artı 7x eksi olarak geçti. X kaldı mı? 8'den 7 çıktı. 1x. Birler yazılmıyordu. Eşittir. Eksi 48'de karşıya gidecek artı olarak eksi 1. Yani buradaki buraya geldiyse buradakini de buraya atacağız. Her ikisini de gelip sağ tarafa atmanın bir anlamı yok. Devam ediyoruz. Yine bir içler dışlar yapalım. 6 çarpı x 6x. Eksi 6 kere 4 24 eşittir. 5 çarpı x 5x. Eksi 5 kere 5 25. Devamında ne yapacağız? 5x'i sol tarafa mı atacağız yoksa 6x'i sağ tarafa mı? Tabii ki de 5x'i değil mi? Küçüğü büyüğün yanına atacağız. O halde 5x'i 6x'in yanına eksi olarak aldım. X kaldı mı? Eşittir. Eksi 24'ü artı olarak çektim. Eksi 25 artı 24 eksi 1. Doğru muyum? Evet. Peki devam ediyorum. Hocam burada payda yok. Nasıl içler dışlar yapacağız? Şimdi burada iki durum var. Ya bölü 1 dersin, öyle içler dışlar yaparsın. Unutma ki her bir tam sayının paydasında gizli 1 vardır. Veyahut ne yapacağız? Şimdi bu kısım zaten tek satır ya. Yani biz bu paylı paydalı durumu dikkat edin tek bir satır haline getiriyoruz içler dışlar yaparak. Sağ taraf zaten tek bir satır halinde. O halde 2x artı 5 burada bölüm durumunda değil mi? Çünkü 3x eksi 1 bölü 2x artı 5 diyoruz. Bölü diyorsak karşıya tersi çarpma olarak geçiyor. Çarpma olsaydı bölme geçecekti. Toplama çıkarma geçiyor. Çıkarma toplama geçiyor. Küçük bir tekrar yaptık. Şimdi bölme çarpma olarak geçeceği için artık benim denklemim şu hale geldi. Eşittir 3 çarpı 2x artı 5. Parantez almayı unutmayın yoksa gelir sadece 3 ile 2x'i çarpar. Yanlışa düşersiniz. Devamında 3 kere 2 6x artı 3 kere 5 15 eşittir. Bu kısımda 3x eksi 1. Şöyle. Devamında yine küçüğü büyüğün yanına atacağım. 3x eksi olarak geldi. Bu kısımda 3x kaldı. Artı 15 eksi olarak gitti. Eksi 16 oldu. O halde buradan x'i tek bırakırsam her iki tarafı 3'e bölmem lazım. Veyahut 3'te x bakın çarpım durumunda. Arada bir işaret yoksa bu çarpmadır. O halde çarpı ise karşıya bölü olarak geçecek. Hangisini kendinize ilke edinirsiniz? Eksi 16 bölü 3.
Haydi bunu da siz yapın. Sağ tarafı ellemiyoruz. Bakın burada 5 bölüm durumunda. O halde karşıya çok güzel çarpma olarak geçiyordu. 2x eksi 7 eşittir 5 çarpı x artı 2. Bu kısımda içeriye dağıtırsam 5x artı 10 eşittir 2x eksi 7. Şöyle 2x'i eksi olarak çekersem 3x artı 10 eksi olarak gelirse eksi 17. Buradan x ne gelir? Böldüm 3'e veyahut çarpı 3'ü bölü olarak attım. Eksi 17 bölü 3'ü buldum. Haydi son soruyla işe noktayı koyalım. Bakın bu sefer bizden x bölü y isteniyor. Yani x'in y'ye oranı isteniyor. O halde şurada bir içler dışlar yapalım. 5 ile 4x'i çarptım. 20x artı 5 kere 6 30y eşittir. 3 kere 2 6x eksi 3 kere 3 9y. Şimdi x'ler bir tarafta, y'ler bir tarafta olması lazım değil mi? O halde 6x'i 20x'in yanına eksi olarak çektim. 14x oldu mu eşittir. Artı 30y de eksi olarak geçerse eksi 30 eksi 9 daha eksi 39y. Bizden x bölü y mi isteniyor? O halde x yerinde duracak. Y x'in yanına gelecek. Çarpı y bölü olarak gelirse x bölü y'yi elde ederim. Eşittir. Eksi 39 yerinde duruyor. Çarpı 14 bölü 14 olarak paydaya geliyor. Cevap eksi 39 bölü 14. Buraya kadar tamamsak geçiyoruz bir diğer başlığa. Evet, ikinci başlık oran orantı 2, yani doğru orantı ters orantı muhabbeti. Şimdi iki çokluktan biri azalırken diğeri de azalıyorsa veyahut biri artarken diğeri de artıyorsa bu nedir? Doğru orantı. İsmi üzerine biri artarken diğeri de artıyor. Herhangi bir ters durum yok. Doğru orantı. Ters orantıda biri artarken diğerinin azalması veyahut biri azalırken diğerinin artması lazım. Yani ters bir durum olması lazım ki ters orantı diyebileyim. Peki işleme nasıl döküyoruz? Bakın A ile B doğru orantılı ise A bölü B'ye bir K sabiti tanımlamışım. Örneğimde diyor ki A ile B doğru orantılıdır. A 8 iken B 4 ise A 12 iken B kaç olur? Şimdi 8 bölü 4 bir K sabitiyle sabitlenmiş. Yani bu sabit bozulmamalı. 2K 3K olmamalı. O halde 12 bölü B de yine K sabitine sabitlenmiş. Bunun diğer bir tanımı 8 bölü 4 eşittir 12 bölü B. Sizin kısacası sınavlarda yapacağınız bu. Şöyle içler dışlar yapılmış. 8B eşittir 4 çarpı 12. 8B 48 ise B buradan 16 gelmiş. Peki ters orantıda bakın A ile B ters orantılı ise bu sefer A ile B'yi çarpmış. Dikkat edin. Doğru orantıda bölüyorum. Ters orantıda çarpıyorum. Yine bir K sabitim var. O halde örneğe bakalım. A ile B ters orantılıdır. A 8 iken B 3 ise A 6 olduğunda B kaç olur?
Ne yapacaktım? Çarpacaktım. A 8 iken B 3 ise A 6 iken B kaçtır? Şimdi burada sadeleştirme yaparım. 2 gelir. 2 ile de 8'i sadeleştiririm. B'yi 4 buldum. Gördüğünüz gibi. O halde örneklerle pekiştirelim. Evet, ben yine sizler için 6 tane örnek buldum. Siz kitabımızdaki tüm örnekleri çözmeye gayret gösterin. O halde ilk örnekten başlayalım. X ile Y doğru orantılıdır. X 15 iken Y 10. Doğru orantıda ne yapıyorduk? Bölüyorduk. X 15 iken Y 10 ise X 75 iken Y kaçtır? Burada bir içler dışlar yapacağız. Tabi burada sadeleştirmeyi unutmayalım. Yoksa işlemler çok uzar. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 25. 25 ile de 2'yi çarptım. Y'yi kaç buldum? 50 buldum demeliyim. Haydi devam edelim. X, Y ile doğru, Z ile ters orantılıdır. Bakın X, Y ile doğru, o zaman böleceğim. Z ile ters diyorsa çarpacağım. X 6 ve Y 4 iken Z 3'tür. X 6 bölü Y 4 iken Z 3'tür. İse X 12 ve Y 8 iken X 12 ve Y 8 iken Z kaçtır? Çarpı Z. O halde ne yapacağım? Bakın 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 4. 6 bölü 4, 6 bölü 4. O halde Z de buradan direkt 3 gelmeli. Z eşittir 3. Haydi bunu da siz yapın. X, Y ile ters, Z ile doğru orantılı. Bu sefer önce ters sonra doğru diyor. Ters dediğinde ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. O halde X çarpı Y bölü Z demeliyim. Doğru muyum? X 12 Y 6, X 12 Y 6 bölü Z de 5 ise eşittir X 9 Y 8. X 9 Y 8 Z nedir değil mi? 12 çarpı 6 72. 9 çarpı 8 72. O halde Z buradan direkt ne geldi? Bakın 5 geldi. Diyelim ki 72 değil de 144 gelseydi. 2 katı gelseydi. Bu sefer payda da 5 değil 10 olacaktı değil mi? 10'un da 2 katı olacaktı. Yani paylar arasında kıyaslama yapıyorsun. Yarısı ise paydanın da yarısı. 2 katı veya 5 katı ise aynı şekilde paydanın da 2 veya 5 katı. Durum bu. O halde devam ediyoruz. X, Y ve Z ile doğru orantılıdır. Şimdi hepsiyle doğru orantılıysa X bölü Y bölü Z çıkıyor. Doğru muyum? X 24, 3, 4 ise bakın 24, 3, 4 ise eşittir. X 6 Y 4, X 6 Y 4, o halde Z nedir? Doğru muyum? Şimdi 24'ü 3'e böldüm 8. 8'i 4'e böldüm 2. Buranın sabiti 2 eşittir. 6'yı 4'e böldüm 1,5. Peki onu neye böleceğim ki 2 olsun? İşte burada kesirler devreye giriyor. Hemen şunu yapın. 6 bölü 4 bu kısım. Z'de bölü ya. Z'ye öyle bir şey diyeceğim ki ters çevirip çarptığımızda, hatırlayın paydada bir kesirli sayı oldu mu ters çevirip çarpıyorduk. Bunu öyle bir sayıyla çarpacağım ki 2 olacak. Bunun için öncelikle 4 olmalı ki 4'ler birbirini götürsün. Bölü 6'yı neye bölersem 2 olur, 3'e bölersem. Doğru muyum? Tabi bu ters çevrilmiş hali. O halde z'ye ben ne demeliyim? 3 bölü 4 demeliyim ki ters çevrilip çarpıldığında 4'ler gitsin, 6'yı 3'e böleyim ve 2 sabitini elde edeyim. O halde hız kesmeden devam ediyoruz. X, Y ve Z ile ters orantılıdır. Şimdi ters diyorsa X çarpı Y çarpı Z. Doğru muyum? X 16, Y 4, Z 2. Çarpalım. 16 çarpı 4 çarpı 2 eşittir. 8, 2, Z istiyor bizden. 8 çarpı 2 çarpı Z. Şimdi bu kısımdan 8 ile 16 sadeleşti, 2 geldi. 2 ile 2 gitti. O halde 4 çarpı 2 bana Z'yi vermeli. O halde Z buradan ne geldi? 8 geldi demeliyim. Haydi son soruyla işe noktayı koyalım. X, Y ile ters, Z ile doğru orantılıdır. X, Y ile ters, Z ile doğru orantılı eşittir. X 20, Y de 5. Doğru muyum? Bölü Z kaç? 3. Eşittir. X 10 çarpı Y 10 bölü bizden de Z istiyor zaten. Bu kısımda 20 çarpı 5 100. 10 kere 10 100. O halde Z buradan ne olmalı? Paylar eşitse paydalar da eşittir değil mi? Z eşittir 3 olmalı. Ha diyelim ki bu kısım 200 olsaydı. Bakıyorum 2 katı. O halde 3'ün de 2 katından Z 6 olacaktı. Durum bundan ibaret. Buraya kadar umarım bir sıkıntı yoktur. O halde konu sonu testleriyle dersimize noktayı koyalım. Evet, konu sonu testleri. Test 2'den ben sizler için 2-3 tane soru aldım. Siz tüm testleri çözmeden aman ha diğer konulara geçmeyelim. Çok iyi bir şekilde pekiştirip ondan sonra gidelim ki sağlam dikiş olsun, sağlam zemin olsun. O halde ilk soruyla başlıyoruz. 12 güvercine 3 gün yetecek yem. 4 güvercine kaç gün yeter? Hemen bodozlama işleme girmeden önce bir mantık kuruyorum. 12 tane güvercinim var. Bunlara 3 gün yetecek bir yemim var. Şimdi güvercin sayısı 4'e mi düşüyor? O halde güvercin sayısı azaldığına göre Yem sayısı da sabit olduğuna göre gün sayısı artacak değil mi? Yani 12 tane güvercin daha fazla tüketeceğinden eğer 3 gün yetiyorsa 4 güvercine daha fazla yetmeli. Önce bu yorum yapıyorum. Bu yorum beni nereye götürecek? Burada doğru orantı mı ters orantı mı kuracağım? Bunu belirlemek istiyorum. Şimdi 12'den 4'e inmiş güvercin sayısı. Yani güvercin sayısı azalırken gün sayısı artıyor. Doğru muyum? O zaman neydi bu? Hani biri artarken diğerinin azalması ters orantı değil mi? O halde yapacağım şey şu. 12 güvercin çarpı 3 gün eşittir 4 güvercin çarpı x gün. Bu kısımdan 4 ile 12 sadeleşti, 3 geldi. 3 kere 3 9. Ters dediği için çarptım. Doğru deseydi bölecektim. Hatta bunu şu şekilde de temsil edebiliyoruz. 12 güvercine 3 gün yetiyorsa 4 güvercine kaç gün yeter? Doğru orantıysa içler dışlar çarpımı, ters orantıysa şöyle düz bir şekilde çarpıp birbirlerine eşitliyorduk. Yine mesela aynı. 12 çarpı 3 eşittir 4 çarpı x. Anlaşıldığını düşünerekten geçiyorum diğer soruya. Bir araç bir yolu saatte 80 km hızla 6 saatte gidiyorsa, saatte 60 km hız yaparsa kaç saatte gider? Şimdi ne yapıyorduk? Bodozlama girmiyorduk. Önce mantık üreteceğiz. Şimdi 80 km hızla giden bir araç 6 saatte gidiyor. Sonra hızım 60 kilometreye düşüyor. Yani araba yavaşlıyor. Yavaşlarsa daha geç bir sürede gitmez mi? Yani 6'dan daha fazla bir saatte ulaşması beklenir. O halde hızım azalırken saatim artıyor, doğru muyum? Yani hızım 80'den 60'a düşerken saatim 6'dan yukarıya 7'lere 8'lere 9'lara gidiyor. O halde ne yapıyorduk? Ters orantı. Peki ters orantı çarpmaydı. 80 çarpı 6 eşittir 60 çarpı x diyelim. Hemen ne yapıyoruz? Sıfırları götürüyoruz. 6 ile 6 gitti. Bakın x direkt ne geldi? 8 geldi. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Yeter ki mantığı kuralım. Haydi son soruyla işe noktayı koyalım. Yukarıdaki şekiller aynı çiçeğin fotoğrafının farklı boyutlarda çekilmiş fotokopileridir. Birinci fotokopide çiçeğin boyu 60 santim iken ikinci fotokopide 20 santimdir. Birinci fotokopide yaprağın boyu 12 santim ise ikinci fotokopide kaç santimdir? Şimdi oranlıyorum. 60'a 20 ise, doğru muyum? Çiçeğin boyu. Yaprağın boyu kaç olmalı? 60'da 12 ise 20'de nedir diyeceğim? X. İçler dışlar çarpımından hemen bir sadeleştirme yapalım. 60'da 20'yi sadeleştim 3. 3 ile 12'yi sadeleştim 4. O halde x buradan nedir? 4'tür demeliyim. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.